Evet, tarih on dokuz Temmuz Salı iki bin yirmi iki yılındayız. Ozanlar Ocağı Elbistan temsilciliğinin e, Dedem Mehmet Göçer e, adına düzenlediği Saygı ve Vefa Gecesi ile ilgili dedemden bir takım soruların cevabını hazırlamasını istedik. Kendisi de hazırlığını yaptı. Hala bu yaşta e, doksan iki yaşında değil mi dede? doksan iki, o doksan bir bitmek üzere.
doksan bir. doksan bir.
doksan bir yaşında kendisi hala yazıyor. Bunları biz yazmış değiliz. Kendisi bilgisayarda yazdı, soruları iletti. E, Bu geceyi düzenleyen e, Ozanlar Ocağı temsilcilerine, üstadlara, şairlere, e, velhasıl e, emeği geçen herkese e, teşekkür ediyoruz aile bireyleri olarak. E, bu bizim için de bir gurur gecesi olacak. E, dede, söylemek istediğin bir şey var mı? altı Ağustos öncesinde bir anı olarak böyle bir video çekmek istedim.
Şimdi takdir etmişler. Ben de memnun oldum. Ee, orada kendimizi sorulan cevaplara tekrar cevap verebilirim. Zaten soruların soruları Orhan Saydam'a e, arz ettim. Efendim, müze müdürlüğünde bunu canlandıracağız, çekimi yapılacak e, ve altı Ağustos gecesi orada çekilen e, filmler e, canlı şekilde e, şeye geçecek, e, görüntüye geçecek.
Evet, burada cevaplarda görüyorum da dikkatimi de çekiyor. bin dokuz yüz elli yıllarından bin dokuz yüz kırk beşte etkisinde kaldığım Aşık Ruhi Sani kitabıyla ilgili başladığın serüveni anlatmışsın. bin dokuz yüz altmış bir yılında Elbistan postasını kapatıp Elbistan Sesi gazetesiyle yola devam ettiğini anlatmışsın ki şu anda devam ediyor gazete yayın hayatına. Ee, çok güzel bir program, çok güzel bir derya. Ee, şimdiden emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyoruz. Tüm Elbistan halkını da bekliyoruz inşallah.